Bismillahirrahmanirrahim. Ma esabe, isabet etmez, başa gelmez. Min musibetin, hiçbir musibet, illa ancak bi iznillah, Allah'ın izniyle başa gelir. Yani Allah izin vermedikçe hiçbir musibet başa gelmez. Ve men, ve kim, yu'min billahi, Allah'a inanırsa, Allah'a iman ederse, yehdi kalbe, yehdi iletir, kalbe onun kalbini. Allah onun kalbini doğruya iletir. Yehdi hidayet anlamında. Allah onun kalbini doğruya iletir. Vallahu ve Allah bi kulli şeyin alim, her şeyi hakkıyla bilendir. Bi kulli şeyin, her şeyi, alim, en iyi şekilde bilendir, hakkıyla bilendir. Bir de buna benzer vallahu ala kulli şeyin kadir diyoruz ya, kadir dediğimiz zaman her şeye kadir olan. Vallahu ala kulli şeyin kadir. Allah her şeye hakkıyla gücü yetendir. Alim her şeyi hakkıyla bilendir. Habir olsaydı her şeyden hakkıyla haberdardır. Basir, Allah her şeyi hakkıyla görendir. İnnehu huves-semi'ul alim. Mesela şüphesiz o semi' her şeyi en iyi şekilde işiten, alim en iyi şekilde bilendir. Evet, bir de toplu manasını okuyalım. Allah'ın izni olmadan hiçbir musibet başa gelmez. Kim Allah'a inanırsa Allah onun kalbini doğruya iletir. Allah her şeyi hakkıyla bilendir. Tegabün suresi 11. ayeti kerime. Elhamdülillahi Rabbil alemin.